Dünyada en çok beslenen kedi cinsleri. on numara Maine Coon, özellikle Amerika'da daha çok besleniyor. Büyüklüğüyle dikkat çeker. dokuz numara Bengal kedisi, mükemmel desenlere sahip ve benzersiz bir kedi cinsidir. sekiz numara Habeş kedisi, kendine özgü davranışlara sahip, gözleri de çok güzeldir. yedi numara Mavi Rus kedisi, özellikle Rusya'da daha çok besleniyor, gözleriyle de dikkat çeker. altı numara Siyam kedisi, Uzak Doğu'da en çok beslenen kedi cinslerinden, gözlerin büyüklüğü harikadır. beş numara Pers kedisi, Orta Doğu'dan dünyaya yayılmıştır. Küçük ve sevimli surata sahiptir. dört numara Tekir, Türkiye'de en çok beslenen kedi cinsi. Aynı zamanda sokaklarda da çok olan tekir, kral kedidir. üç numara Scottish Fold, sevimli suratı ile en çok beslenen kedilerdendir. iki numara Ragdoll, dünyada en çok beslenen ikinci kedi cinsidir. Güzelliğiyle de büyüler. Son kedimizden önce siz de eğer bu tarz videoları seviyorsanız lütfen şimdi videoyu beğenin ve abone olmayı unutmayın. bir numara British Shorthair, dünyada en fazla beslenen kedi cinsidir. Çok cana yakın kedilerdendir. Siz hangi sevimli kediyi beslemek istersiniz veya hangisini besliyorsunuz?